Amuda kaldırarak çektikleri fotoğrafı da düz bir şekilde normal fotoğrafla yan yana koymuşlar. Arada <laughs> en az 10-15 yıl fark var. Yani yer çekim etkilerini yok derinin ve deri alt dokularının sarkmasını demek ki geriye alınca ama dikine olarak, yani yer çekimi aşağıya doğru oldu ki yukarı doğru bunları verebilirsek, yana doğru değil daha çok dikine olarak yukarı doğru verebilirsek gençleştirebiliyoruz. Deri ve deri altı dokuları. Şimdi yüz askıları demek ki bu dokuları çekmek için geliştirilmiş. Yüz germe ameliyatının bir alternatif olarak hani geliştiriliyor. Sarkan deriler. En çok hangi bölümler sarkar? Aşağı doğru iner. Yukarıdan başlarsak efendim en çok kaşlarımızın aşağı düştüğünü, özellikle dış yarısının aşağı düştüğünü biliyoruz. Göz kapaklarımızın, <laughs> gene üst göz kapaklarımızın zaman zaman aşağı sarktığını biliyoruz.